İlk nefesini onlarca kölenin arasında aldın. Annen doğumunu bitirir bitirmez efendisine hizmet etmeye gitti. Yani öyle bir başına aç susuz ağlayan bir çocuk olarak dünyada ilk saatlerini geçiriyorsun. Evet, Antik Roma'ya hoş geldin. Gerçi pek de hoş gelmek sayılmaz ama. Annen efendisine yaptığı hizmetlerden kalan vakitlerde seni doyurmaya geliyordu. Öyle çok beslenemediği için çelimsiz zayıf birisiydi. Sağlıklı bir bebek olduğuna kanaat getirildiğinde envantere kaydın yapıldı. Evet, sen teknik olarak efendinin malısın. 5 yaşına kadar ucu ucuna yeten beslenmeyle her öğünde bakla tüketerek bir deri bir kemik geliyorsun. Artık 5 yaşında olduğun için çalışmaya başlayabilirsin. Efendinin çiftliğinde su, saman taşımak gibi çok ağır olmayan ama hızlı yapılması gereken işleri yapıyorsun. Karşılığında da karnını doyuruyorlar. Ama güzel bir haber, artık baklaya ek olarak arpa da yiyebiliyorsun. Kötü haberse öyle izin günün falan yok. Gündelik yaptığın işler tıpkı bir spor salonunda ağırlık çalışmak gibi. Tabi artık çalıştığın için öğünlerini de büyüttüklerinden dolayı yavaş yavaş gelişmeye başlıyorsun. 8 yaşına geldiğinde annen geçirdiği hastalık sebebiyle nalları dikiyor. Tedavisi yeni bir köle almaktan daha pahalıya geldiği için efendiniz onu tedavi ettirme masrafına bile girmiyor. Tabi sen bu durumu kinlensen de elinden bir şey gelmiyor. Çünkü zincirli. Evet, Antik Roma'da nüfusun %30 ile %40'ı kölelerden oluşuyordu. Kazanılan zaferlerde on binlerce insan köleleştirilirdi. Bu durumda evli olan ailelerde farklı efendilere satılarak bilerek dağıtılırdı. Kadınlar genellikle ev içi işlerde kullanılırdı. Temizlik, yemek, çocuk bakıcılığı, dikiş, hizmetçilik. Güzelse ya da efendinin ilgisini çekerse cinsel köle haline de gelebilirdi. Bu durum hem yaygındı hem de tamamen efendinin keyfine bağlıydı. Çocuk doğurursa çocuk da otomatik olarak köle olurdu. Yani sen savaşta esir düşen bir ailenin köle çocuğuydun. Erkek köleler güçlülerse tarımda, madenlerde, taş ocaklarında veya ağır işlerde kullanılırdı. Becerikli ve eğitimli olanlar muhasebeci, öğretmen, usta zanaatkar gibi işlerde çalıştırılırdı. Bazıları gladyatör okullarına satılırdı. Bazıları efendinin özel muhafızı olurdu. Hatta bazı uyanık efendiler sırf bedavadan köleleri olabilsin diye evli çiftleri ayırmayıp ikisini biri sahiplenirdi. Onlar da ileride çocuk yapıp ona beleşten köle hediye ederlerdi. Neyse, sen 13 yaşına kadar tarlada vücut geliştirme antrenmanlarını yaparak geldin. Protein tozu falan yoktu ama bakla ve arpa ikilisi de seni çelik gibi bir çocuk yapmıştı. Daha 13 yaşındayken gözle görülen devasa kasların ve senden yaşça büyük kölelerden bile daha güçlü kolların vardı. Tabi bu durum arenaya savaşçı arayan komutanların da dikkatini çekmişti. Bir komutan seni almak istedi. Efendin de parayı duyunca seni direkt sattı. Komutan insaflı birisi gibiydi. Sen de şansın döndü sanmıştın ama pek de değişen bir şey olmadı. 15 yaşına kadar gladyatörlük eğitimlerini alarak geldin ve 15 yaşında ilk dövüş müsabakana çıktın. Gladyatörlerin türleri vardı ve her türün kendine ait bir savaş stili. Ama sana savaş stilini seçme şansı verilmedi. Senin yerine seni satın alan komutan seçim yapıyordu. Belki balık başlı miğferiyle Mirmillo olursun. Belki A ve 3 dişli mızrakla Retiarius. Belki küçük kalkan ve kavisli kılıçla Tarax. Her stilde acı çekmenin farklı yolları var. Mirmillo'nun miğferi kafanı korur ama dizine gelen topuzu göremezsin. Retiarius neredeyse çıplak dövüş. Öyle çok hızlı koşamıyorsan geçmiş olsun. Bunlara benzer bir sürü dövüş çeşidi vardı. Mızrak, küçük yuvarlak kalkan, Yunan hoplit tarzı. Roma'nın erken döneminde popüler ağır zırh ve büyük kalkan, İki kısa kılıç kullanırlar. Göğüs zırhı olan tek gladyatör tipi genelde aynı türle kapışır. At sırtında savaşır, mızrak ve kılıç taşır. Kalkan yerine koluna takılı kesici bıçak, kısa kılıç veya hançer. Görüşü kapalı miğferle dövüşür. Yani kör dövüşü yapardı. Hayvan avlayan dövüşçü. Aslan, kaplan, ayı gibi hayvanlarla dövüşür. Komutanın senin Retiarius gladyatörü olarak dövüşmeni seçmişti. Bu hiç de iyi değildi. Bir elinde ağ, bir elinde mızrak, belinde de kısa bir hançerin vardı. Zırhın omzunda bir korumadan ibaret ve daha da kötü olanı rakibin murmillo stiliyle karşına çıkmıştı. Yani vahşi bir timsahla yan yana yatman daha az ölme ihtimali demekti. Ama sen çeviktin ve yılların sana kattığı gücünle arenadaki dövüşünü saniyeler içinde bitirdin. Rakibin pes etti. Bu durum senin için kötüydü. Çünkü seyirci kan vahşet istiyordu ama onlara keyifli bir şey sunmamıştın. Bu yüzden kalabalık arasından senin ölmeni isteyen sesler yükseldi. Ama komutanın bunu kabul etmedi ve sağ salim ayrıldın. Evet, gladyatörlerin yemekleri ve eğitimleri çok pahalıya geliyordu. Bu yüzden arenada öldürmek son çareydi. Ya da halk özellikle kan vahşet isterse ölümüne müsabakalar düzenlenirdi ama onun dışında birisi pes ettiğinde dövüş sonlanırdı. Sen bu şekilde dövüşlerini zaferlerle taçlandırarak 20 yaşına geldin. Artık imparator da dahil olmak üzere herkesin dikkatini çekmiştin. Arena senin dövüşlerinin olduğu günlerde dolup taşıyordu. Yine bir dövüş gününde rakibinin bir gladyatör değil bir aslan olduğunu öğrendin. Aslanlar arenaya çıkartılmadan haftalar önce aç bırakılırdı. Bu onları hem daha saldırgan hem daha vahşi ama aynı zamanda daha yorgun ve güçsüz yapardı. Yine de aslanla arenaya çıkan gladyatörler genelde sağ kalamıyordu. Hatta kölelikten kaçmaya çalışanlar ya da isyan çıkartanlar ya da efendilerine şiddet uygulayan köleler çoğu zaman arenaya çıplak elleriyle atılarak aslan tarafından katledilirdi. Bu hem bir cezalandırma yöntemi hem diğer kölelere gözdağı verme stratejisi hem de kaos seven halka istediklerini vermenin bir yoluydu. Ama sen aslanla çıktığın dövüşten de aslanı öldürerek sağ salim çıktın. Çünkü aslanı bayıltmaya da kafesine geri sokma gibi bir olasılık yoktu. Bu tarz dövüşler ya gladyatörün ya da aslanın ölümüyle sonuçlanıyordu. Sadece aslanlar değil, farklı vahşi hayvanlar da kullanılırdı. Bu tür dövüşler genelde gladyatör maçları değil, Venationes denen hayvan avı gösterilerinin parçasıydı. Aslan, kaplan, leopar, ayı, timsah gibi hayvanlar Afrika veya Asya'dan getiriliyordu. Amaç seyirciye Roma'nın doğa üzerindeki gücünü göstermek. Çok fazla güçlenen veya aykırı dövüşen gladyatörler bir çeşit ceza niteliğinde nadiren de olsa bu dövüşlere sokulurdu. Neyse, sen bu zaferinle beraber özgürlüğünü de aldın. Çünkü halkın idolü olmuş. Artık herkes senin yaşamını istiyordu. İlk işin sana özgürlüğünü veren balmumu tableti güvenli bir yere koymak oldu. Çünkü Roma'da belge olmadan yakalanırsan biri çıkıp o benim kölem diyebilir. Yine zincire vurulabilirdin. Onu küçük bir deri keseye koydun ve boynuna astın. Yıllarca dövüşerek kazandığın güç ve ünü kullanmaya karar verdin. Bir idman alanı açtın. Özgürlük sadece çalışmak değildi. İlk kez kendi evini tuttun. Küçük bir avlusu olan kiremit çatılı bir ev. Bir gün köle pazarına gitmeye karar verdin. Kölelerin üstünde yazan yazıları okumaya başladın. Evet, kölelere etiket takarlardı. Adı veya sadece köle ibaresi. Nereli olduğu, yaşı, yetenekleri gibi bilgiler yer alırdı. Gücün yetse tüm köleleri özgür bırakmak isterdin. Ama sen kölelerin arasında güzel bir kıza ilgini vermiştin. Kölelerin çoğu işkence görmüştü. Çünkü çoğu eski efendileri tarafından tekrardan satılığa çıkartılan kölelerdi. Bir suç işlediklerinde öyle mahkemeye falan çıkmazlardı. Efendileri tarafından ya da devlete karşı suç işledilerse devletin adamları tarafından İşkence altında ifadeleri alınırdı. Çünkü Roma hukuku kölenin kendi isteğiyle doğruyu söyleyeceğine inanmazdı. İlgini çeken köle de işkence izleri fark ettin. Sen de o köleyi kurtarmak için satın aldın. Evet, özgürlüğünü kazandığın için artık mal mülk alabilir, köle sahiplenebilirdin. Kadını azat edip özgür bıraktın ve o da seninle beraber kalmayı seçti. Zamanla aranızdaki ilişki ilerledi ve çoluk çocuğa karıştınız. Köle olarak başladığın hayata özgür bir adam olarak devam ediyordun. Bir gün işten eve döndüğünde karının ve çocuklarının katledildiğini gördün. Neye uğradığını şaşırdın. Öğrendin ki başka bir evde efendisini öldüren köleden dolayı diğer kölelere gözdağı vermek için o evde yaşayan 400 köle çarmıha gerilmişti. Ve efendisini öldüren kölelerin akrabaları da beraberinde infaz edilmişti. Senin karın onunla görüşmese bile akrabası olduğu için bu kaderi paylaşmıştı. Çünkü Roma'da adalet diye bir şey yoktu. Duruma öfkelendin ve kılıcını kuşanıp civardaki efendilere ceza vermeye başladın. Efendilerin bireysel korumaları vardı ama senin karşında kimse duramıyordu. Cüssenle ve öfkenle herkesi yıkıp geçiyordun. Sayısız efendiyi öldürdün ama köleler çok korktukları için kimse sana yardım etmedi. Tek başına isyan başlatmıştın ve ilerledikçe doğduğun eve geldiğini fark ettin. Oradaki efendinin annenin masraflarını karşılamaktansa ölmesinin daha ucuza geldiğini ve bu yüzden anneni ölüme terk ettiğini hatırladın. İçeri daldın ve tüm korumalarını biçtin. Efendiye biraz işkence çektirdikten sonra hayatına son verdin. İntikamını almıştın. Yüreğin biraz olsun soğumuştu. Ama karın, çocukların ve annenle buluşmanın vaktinin geldiğini de anlamıştın. Çünkü her türlü ölecektin. Senin gibi onurlu bir savaşçının hayatı yalnızca senin gibi onurlu bir savaşçının elinde son bulmalıydı. Ve sen de bunu yerine getirdin. Köle olarak ilk nefesini aldığın evde intikamını almış özgür bir birey olarak son nefesini verdin. Gelecek videoları kaçırmamak için kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Eğer özel bir isteğiniz varsa çekinmeden yorumlarda belirtebilirsiniz. Video hoşunuza gittiyse bir like'ınızı alırım. E o zaman Mozi kaçar.